İl Emniyet Müdürlüğü Samsun genelinde düzensiz göçle ilgili eş zamanlı uygulama başlattı. Samsun'da düzensiz göçmenlere yönelik yapılan eş zamanlı uygulama kapsamında çok sayıda yabancı sorgulandı.
Ne zaman girdin?
2 sene önce ama kartlar var ondan sonra.
İlkadım ilçesinde uygulama yapan ekipler yapılan kontrol sonucunda sınır dışı kararı verilen Irak uyruklu 27 yaşındaki bir kişiyi tespit etti. Şahıs sınır dışı işlemlerin tamamlanması için emniyete götürüldü.
Oğlum parmak izi.